Özgür bu aralar kendini biraz mutsuz hissediyor. Yaşadığı derin endişe akademik görevlerine odaklanmasını zorlaştırıyor. Kaygısı arttıkça odaklanmakta güçlük yaşıyor ve görevlerindeki başarısızlığı artıyor. Daha iyi odaklanmak için gün boyu çok fazla kahve tüketiyor ve beklediğinin aksine kahve onun kaygılarını tetikliyor.
Benzer duyguları ve aynı güçlüğü yaşayan Aslı ise daha az kahve tüketiyor ve bu onun odaklanmasına katkı sağlıyor. Bu öyküde kaygı, endişe yordayıcı, akademik performans yordanan, odaklanma aracı ve kahve tüketimi moderatör değişkendir. Soru şu: kaygının akademik başarı üzerindeki etkisi odaklanma düzeyinin aracılığıyla mı gerçekleşir? Ve bu etki kahve tüketimine göre değişir mi? Bu tür araştırma soruları gerçekte değişkenler arasındaki ilişkilerde koşullu aracılığın olup olmadığıyla ilgilenir. Danışmanlık almak için N K Araştırma web sayfamızı ziyaret et. Eğitimlerden haberdar olmak için web sayfasında kayıt oluştur. Daha fazlası için sosyal medya hesaplarımızı takip et.